Hoş gelmişsin oğul. Yamacıma gel, otur hele.
Kabul buyurursanız size hediye getirdim hünkârım.
Canlar çoğalsınlar. De hele oğul. Bizden ne istersin?
Kuraklık her yeri yokluğa boğmuştur. Toprak susuzluktan çatlamıştır. Köylümün ne ekmek yapacak unu ne de un yapacak bir dirhem buğdayı kalmamıştır. Köyümün ihtiyarları var git dediler. Hacı Bektaş hünkâr bul. O geleni eli boş çevirmez.
Eyvallah.
Fakire, fukaraya, darda kalana sırtını dönmez dediler. Ailem ve köylüm için buğday isterim hünkârım.
Evladım, sana buğday yerine himmet versek,
Himmetin eyleyim hünkârım. Ailem, köylüm açtır. Ben buğday isterim.
ya getirdiğin yemişi saysak, her tanesine iki nefes versek.
Himmetle, nefesle çoluk çocuk doyar mı hünkârım? Ben buğday isterim.
Anladım evladım, anladım. Sana kanın yükünce buğday verelim.
Allah razı olsun hünkârım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah razı olsun hünkârım. Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Hünkârım, hünkârım beni affedin. Ben ne büyük hata etmişim. Siz bana himmet verdiniz. Ben ille de buğday istedim hünkârım. Alın buğdayınızı. Bana evvel verdiğiniz gibi nefes verin hünkârım.
Onun vakti geçmiştir be oğul. Senin kilidini açacak anahtarı başkasına devrettik. Git onu bul. Var git nasibini Tapduk Emre'den iste gayrı. Senin anahtarın Tapduk Emre'dedir.
Yunus Emre manevi yolculuğuna Hacı Bektaş Veli'de başlayıp Tapduk Emre'ye gönülden bağlanmıştır. 40 yıla yakın kaldığı Tapduk Emre'nin tekkesine odun taşımakla görevli olan Yunus, Erenler Meydanı'na eğriliği yakıştırmadığı için hiçbir gün eğri odun getirmez. Bu onun Tapduk Emre'ye olan hürmetinin ve sadakatinin göstergesidir. Yıllar yılı sabırla hizmetine devam eden Yunus'un yüreğinde olgunlaşan irfanla ve hikmetle yoğrulmuş hak sevdası günü gelince inci mercan olarak dilinden dökülmeye başlar. Yunus Emre kendine has üslubu ile eski Anadolu Türkçesinin gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Kullandığı ifadeler tasavvuf ve edebiyat sahasında özgün ve üstün bir söyleyişe sahiptir. Derdini oldukça öz, yalın fakat bir o kadar tesirli sözleriyle şiirlerini aktarmıştır. Yunus Emre bir gurbette gibi yaşadığı 82 yıllık dünya hayatına 1320'de gözlerini yummuştur. Kabrinin nerede olduğu bilinmemektedir.
Okumak aşkın muslatıdır. Hoş gelmişsiniz. Yakına gelin. Dostlar dergahına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Senin okuman var mıdır?
Yoktur. Senin var mıdır?
Vardır elbet.
Her kitabı okuyabilir misin?
Türkçe ise okuruz.
Farsça ise?
Onu bilmem.
Arapça ise?
Onu da bilmem.
Hangi dili bilsek de biz dillerden yalnız Türkçeyi biliriz.
Yahu evlat, onu çocuk da bilir.
Bilir elbet. Çünkü bizim dilimiz günahsız bir çocuk gibi saftır, arıdır, durudur. Bize o dili öğreten mektep kainatın ta kendisidir. Bak, günün doğduğu yöne ne denir?
Doğudur evlat.
Battığı yöne, suyun geldiği yöne yukarı deriz.
Batıdır evlat.
Akıp gittiği yöne
Aşağıdır.
bak işte. Hakikaten doğar bizim dilimiz. Tertemizdir, kargaşasızdır. Arı durudur. Arılığında yücelik, duruluğunda sırlar gizlidir. Herkesin dili kendine yüce, bizim dilimiz bize en yüce.
Peki Allah Türk dilini bilir mi? Türkçe ettiğimiz dualar kabul olur mu?
Allah Celle Celaluhu her dili bilir. Türk dilini bilir, Fars dilini bilir, Arap dilini bilir. Hatta Hinduların, Çinlilerin, dilsizlerin dilini dahi bilir.
Taşın, toprağın, doğan günün, batan ayın, dönen gezegenin, ağacın kovuğundaki kurdun, kar altında gezinen solucanın dilini dahi bilir. Biz bilmeyiz. Biz dillerden yalnız ana dilimizi biliriz. Her kişinin dili anasından emdiği süt gibi o kişiye hem helal hem hayati. Bize gelince biz dillerden Türk dilini biliriz. Başkacasına dönse de dilimiz, biz Türkçesini söyleriz. Başkaları gibi utanmaz, arlanmayız dilimizden. Ne demiş pirimiz Hoca Ahmet Yesevi? Sevmezler sözde bilginler bizim Türkçe dilini. Bilgeler konuşursa açar gönül ilmini. Ayet ve hadis Türkçe söylenirse doyarlar, anlamına erenler baş eğerek uyarlar. Ey miskin Hoca Ahmet, yedi atana rahmet, Fars dilini bilsen de sen Türkçene devam et.
Biz dillerden bir ana dilimizi biliriz. Her kişinin dili anasından emdiği süt gibi o kişiye hem helal hem hayatidir.
Kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır.
Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir.
Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir.
Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır.
29 hece okusan uçtan uca, sen elif dersin hoca, manası ne demektir?
Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice.
If you break a true believer's heart once, it's no prayer to God, disobeisance. All of the world's 72 nations cannot wash the dirt off your hands and face. There are the sages, they have come and gone, leaving their world behind them, they moved on. They flapped their wings and flew to the true one, not like geese, but as birds of paradise. The true road doesn't ever run awry. The real hero scoffs at clambering high. The eye that can see God is the true eye, not the eye that stares from a lofty place. If you followed the never-swerving road, if you held a hero's hand as he strode, if doing good deeds was your moral code, you shall get 1,000 to 1, no less. These are the moving facts that Yunus tells, where his blend of butter and honey gels, no salt, but jewelry is what he sells. These goods he hands out to the populace. Knowledge should mean a full grasp of knowledge. Knowledge means to know yourself, heart and soul. If you have failed to understand yourself, then all of your reading has missed its call. What is the purpose of reading those books? So that man can know the All-Powerful. If you have read but failed to understand, then your efforts are just a barren toil. Don't boast of reading, mastering science, or of all your prayers and obeisance. If you don't identify man as God, all your learning is of no use at all. The true meaning of the four holy books is found in the alphabet's first letter. You talk about that first letter, preacher. What is the meaning of that? Could you tell? Yunus Emre says to you, Pharisee, make the holy pilgrimage, if need be, 100 times. But if you ask me, the visit to a heart is best of all.
Si tu brises une fois le cœur d'un vrai croyant, ce n'est pas une prière à Dieu, c'est obéissance. Toutes les 72 nations du monde, impossible de laver la saleté de vos mains et de votre visage. Il y a les sages, ils sont venus et sont partis.
Laissant leur monde derrière eux, ils sont passés à autre chose. Ils ont battu leurs ailes et ont volé vers la vérité. Pas comme les oies, mais comme les oiseaux du paradis. La vraie route ne tourne jamais mal. Le vrai héros se moque de grimpereaux. L'œil qui peut voir Dieu est le véritable œil. Pas l'œil qui regarde d'un endroit élevé. Si vous avez suivi la route qui ne dévie jamais. Si tu tenais la main d'un héros alors qu'il marchait, si faire de bonnes actions était votre code moral, vous obtiendrez mille contre un, pas moins. Ce sont les faits émouvants que raconte Yunus, où on mélange eau de beurre et de miel gélifié, pas du sel, mais des bijoux, c'est ce qu'il vend, ses biens qu'il distribue à la population.
Yunus Emre, tasavvuf şiirinin en önemli temsilcisidir. Hayatı hakkında çok az şey bilinen Yunus Emre'nin 13. yüzyılın ikinci çeyreği ile 14. yüzyılın ilk çeyreğinde yaşadığı düşünülmektedir. Bazı araştırmacılar Sarıköy'de yaşadığını, bazıları ise Karamanlı olduğunu düşünür. Hacı Bektaş Veli'nin bir eserine dayanarak Sarıköy'de yaşadığı ihtimali daha güçlü görünmektedir. Ölümü 1320 olarak kabul edilen Yunus Emre'nin 82 yaşında öldüğü söylenir. Buna göre doğum tarihi de 1238 yılına denk gelmektedir. Yunus Emre'nin eserleri yaşam hakkında bazı bilgiler içermektedir. Bütün bir Anadolu'yu dolaştığı, Mevlana'yı gördüğü eserlerinde geçen bazı cümlelerden anlaşılmaktadır. Yunus Emre'nin yaşamı halk arasında şöyle anlatılmaktadır. Yunus Emre küçükken okula gitmiş ama alfabeyi bir türlü öğrenmemiştir. Bunun üzerine okulu bırakıp köyünde çiftçilik yapmaya başlamıştır. İlerleyen yıllarda kıtlık olur. Yunus da kıtlıktan etkilenir, Kırşehir'e yakın Sulucakarahöyük köyünde Hacı Bektaş Veli adlı birisinin olduğunu ve ihtiyaç sahiplerini kapısından geri çevirmediğini duyar. Bunun üzerine Hacı Bektaş Veli'nin yanına gitmeye karar verir. Yolda giderken eli boş gitmemek için alıç toplar.
Hacı Bektaş Veli'nin dergahına varır. Hacı Bektaş Veli Yunus'un samimi ve saygılı davranışlarından çok memnun kalır. Yunus'un buğday için geldiğini öğrenince sorun bakalım buğday mı ister himmet mi der. Bu sözleri duyan Yunus, ben himmeti ne yapayım? Karın doyurmaz ki, bana buğday gerek der. Buğdayını alan Yunus yola çıkar. Yolda giderken buğdayı aldığına pişman olan Yunus geri döner, Hacı Bektaş Veli'nin huzuruna çıkar ve buğdayı istemediğini, himmet istediğini söyler. Hacı Bektaş Veli, o söylediğin artık geçti. Biz o anahtarı Tapduk Emre'ye verdik der. Yunus bunun üzerine Tapduk Emre'yi bulmak için yola çıkar. Tapduk Emre'nin bulur ve durumu anlatır. Tapduk Emre'nin dervişi olur ve dergaha odun taşımakla görevlendirilir. 40 yıl odun taşıdığı dergaha bir tek eğri odun getirmez. Sebebi sorulduysa da bu kapıdan içeriye odun eğri bile giremez der. Tapduk Emre kızı ile Yunus'u evlendirir ama Yunus şeyhinin kızına kendisini layık görmediği için kıza elini sürmez. Onun tek amacı erenler mertebesine ulaşmaktır. Yunus bir türlü erenler mertebesine ulaşmadığını düşünüp üzülür ve Tapduk Emre'nin yanından ayrılır. Yunus Emre sanat yaşamında halka halkın diliyle hitap etmiştir. Yani Türkçeyi çok güzel kullanmıştır. Öz Türkçe ile eserler vermiştir. Bu da Yunus'un her zaman okunup anlaşılmasına önemli bir rol oynamıştır. Yunus'un şiirleri tasavvuf ağırlıklıdır. Tasavvuf ruhunu temiz tutmak, Allah sevgisini kalbine yaşamak, Allah'ı öylesine sevmektir ki cennet için değil, onun sevgisine erişebilmek için uğraş vermek, ömrünü bu yola adamak demektir. İşte Yunus Emre de genellikle bu konuları işlemiştir. Onun hoşgörüsü de çok önemlidir. Yaratılmışı hoş gördük, yaratılandan ötürü diyerek olgunlaşmıştır. Yunus Emre bir halk şairi değil, halkın şairidir. Öylesine çok sevilmiştir ki Anadolu'nun çeşitli yerlerinde adına anıt mezarlar yaptırılmıştır. Aruz ölçüsü ile de şiirler yazmışsa da onun en güzel şiirleri hece ölçüsüyle yazılmıştır. Yunus Emre'nin Risalet-i Nusiye ve Divan olmak üzere iki eseri vardır. Bu eserleri başka dillere de çevrilmiştir.